Herkese iyi günler. 29 Temmuz 2024 günlerden pazartesi, yeni bir hafta, güzel bir hafta inşallah çok daha güzel bir hafta olur dileklerimle başlıyorum. Hafta sonu cumartesi günü kripto konferansında Trump'ın konuşmasını dinledik. Trump hepimizin hayallerinde duyacağı tarzda, tam bir politikacı tarzında diyelim veya vaatleri inanılmazdı, harika bir konuşma yaptı. Bitcoin'i Ay'a götüreceğiz, gangsterleri kovacağız, sizi destekleyeceğiz, işte şu kadar para elimizde rezerv tutacağız, işte dünyanın kripto ile ilgili, mining ile ilgili lideri olacağız, Çin'e ya da herhangi bir ülkeye bunu kaptırmamamız lazım vesaire vesaire vesaire. Çok güzeldi. Tabii ki tepki görmedik. Piyasalar kapalıydı. Bir miktar aşağı yukarı hareketler oldu ama market maker salmadı. Arkasından cümleyi şu şekilde toparlamaya çalışacağım. Geçtiğimiz hafta çarşamba, perşembe Nasdaq ve S&P endekslerinde biliyorsunuz büyük bir düşüş vardı. Yaklaşık %4-5 düştüler. Buradan çıkan paralar tekrardan endekslere giriş yapmamışlardı. Bunu biliyoruz. Cuma günü ufak bir toparlanma ivmesi vardı ama dipte kaldılar. Trump'ın bu konuşmasından dolayı buralarda çıkan paraların bir kısmı bizim endekslerimize girer mi? Öncelikli olarak büyük sorunun cevabını bugün Amerikan piyasaları açıldıktan sonra işlem saatlerinde göreceğiz. Eğer ki bu gerçekleşirse Amerikan yatırımcıları Trump'ın bu güzel konuşmasından sonra ucuz kalmış özellikle altcoin'lere işleme girerler mi? Bunu izleyip göreceğiz. Gece futures endeksler, Amerikan futures endeksleri pozitif açılmışlardı. Hala da pozitif seyirlerine devam ediyorlar. Şu anda Dow Jones 0.35 artıda, S&P 0.48 artıda, Nasdaq 0.73 artıda. Bu veriler ışığında piyasaların pozitif açılacağını şu an için evet söyleyebiliriz. Çünkü ilerleyen süreçte de beklenilen özel bir durumumuz yok. Gelelim Bitcoin'imize. Bitcoin şu an itibariyle ne durumda, ne yapıyor onu inceleyelim. Biliyorsunuz canlı yayınımız esnasında bir üçgen formasyonu yapmıştık. Yukarıya da aşağı kırıldığında çubuklar kadar hedefimizin olacağını söyledik. Kırılım yukarıya doğru gerçekleşti. Şu an hedefine doğru gidiyor. Birinci olarak söyleyeceğimiz nokta bu. Burada biliyorsunuz bir ana trendde yükselenimiz vardı 53.200'den beri. Bir de yataya bağladığımız geçen haftadan sonra yükselen minör bir kanal vardı. Tekrardan kanalımızın alt bandına geldik. İşte 3-5 tane 15 dakikalık grafik izliyoruz şu anda. Burada temaslarımızı yaptık. Henüz kanalın içerisine giremedik. İlerleyen süreçlerde kanalın içerisine girersek zaten üçgen formasyon hedefi de yaklaşık olarak kanal orta bandı.
Ve kanal üst bandımız ne diyelim yaklaşık olarak diğer asıl yükseldiğimiz kanalın alt bandıyla artık burada kesişme bölümünde ve tam da ortadan Fibonacci geçecek. Yani şöyle bir baktığımızda şuradaki rakamlar bizim için birazcık zorlayıcı olacağını düşünüyorum. Bu rakamlarımız ne derseniz 71.600 an itibariyle bir üstteki Fibonacci'miz 0.5 Fibonacci'miz, kanal orta bandımız hemen hemen oradan geçiyor. Diğer asıl yükseldiğimiz kanalın alt bandı 71.800'lerden geçiyor. Buraları böyle bir sıkıntısız aşarsak daha bir pozitif olacağız. Size de tabii her zaman uzun vadede bahsettiğim bir noktamız vardı. Buradaki 0.38'in üstünde kaldığımız sürece biz bir tık pozitifiz. Çünkü 53.000'den geldiğimiz süreçten itibaren bunun üzerinde tam bir kalıcılık sağlayamamıştık. Artık dünden beri diyelim, cumartesiden beri bunun üzerinde bir kalıcılık sağladık gibi duruyor. Gün kapanışı da yaptık. Dün haftalık kapanışımızı gerçekleştirdik. Bu arada haftalık kapanış mumumuzu da şöyle bir canlı canlı gözümüzle görelim. Şöyle yapacağım. Evet. Şurada inanılmaz uzun bacak bir dojimiz var. Yeşil kırmızı fark etmez. Yani bir tık daha şöyle bir yukarılarda kapatsaymışız 69'larda falan daha bir keyifli olurdu. Ne diyelim? Kötü değil. Kötü değil. Bizi üzecek bir mum değil. Aşağı doğru bir teknik düzeltme arkasından boğaların ayılara yeter kardeş deyip de alıp tekrardan yukarı götürdükleri bir mum izledik. Bitcoin'de yukarı gidişlerdeki dirençleri söyledim. Eğer ki geri çekilecek olursa, bir geri çekilim hareketi olacak olursa ilk direncimiz 68.400'lerde. Kanal orta bandımız, Fibonacci'miz yaklaşık olarak geçtiğimiz tam rakam, yani böyle yapınca da soldan okumak karıştı orası. 67.458'de, ara desteğimiz 67.150 ve haftalık kapanış seviyesi 66.682. Umarız daha derin bir enteresan hareketlerle karşılaşmayız deyip devam ediyorum. Ethereum tekrardan bugün için o üstünden ne diyelim şeyi attı, garibetliği attı. Fakat piyasa açılınca Grayscale'in satışları devam edecek mi onu göreceğiz. Uzun vadede yükselen günlük trendimizin üstünde şu anda bir 4 saatlik kapanış yapmaya gayret ediyor. Şuradan bir ara direncimiz vardı.
Yaklaşık olarak şurada. Bunu tekrardan uzattım. Buraları geçtikten sonra haftalık kapanış seviyemiz 3500. Bir üstteki Fibonacci'miz de 3586'lar seviyesinde. Buradaki Fibonacci'mizin üzerinde 0.236'nın üzerindeki trend temelli hani yükseliş beklentisi olan Fibonacci'miz bunlar bizim. Kalmamız bizim pozitif. Günlük trendin üstüne attıktan sonra da bugün de eğer ki pozitiflik devam ederse umarız güzel günler görmeye devam ederiz. Yani şöyle baktığımızda burada zamanında Solano'da yaptığımız gibi kocaman devasa bir üçgen formasyonu çizmek istiyorum ama neyse, canlı yayınlarda bakarız, orayı da bir kontrol ederiz diyorum. Burası için de söylenecek çok bir şeyimiz yok. Burada da bir sıkıntı yok. Gayet iyi durumdayız. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise Ethereum bugün bir tık daha pozitif olduğu için 4 saatlik kanal grafiği düşen kanalımızda orta banttan tekrardan bir destek aldık. Buradan yukarıya doğru toparlanmaya çalışan bir Ethereum Bitcoin paritemiz var. Yani sürekli bir tık altındaydı Ethereum biliyorsunuz Bitcoin'den. O yüzden çok fazla bir tarafa hareket etmedi. Kanal orta bandını korudu. Bakalım pozitifliği devam ederse, bugün biraz daha Grayscale satmazsa Ethereum için daha bir pozitif hareketler izleyebileceğimizi öngörebiliriz. Ama ne diyelim, son zamanlarda Bitcoin liderliğini, önderliğini hiç bırakmadı. Dominansımıza geldiğimizde ise biliyorsunuz günlük grafik olarak, günlüğü açalım hadi. Uzun vadede yükselen bir yapımız vardı. Bu bir ayı kamasıydı. Kamayı aşağıya kırdık. Yani bir retest yaptık, olmadı. Fazlasıyla ikinci bir retest yapıyoruz diyeceğim. Alttan iki tane aktif yükselen trendimiz vardı. Maalesef bu yükselişte tekrardan birinci trendin üstüne, ikinci trendin üstüne giremeden bir orada ufaktan tepki aldık gördüğünüz gibi. Umarız buradan aşağıya geri dönüşümüz olur. Şu retestler bitsin artık. Yani kırdık retest, kırdık, tamam hadi düşüyoruz dedik. Üstüne dünya kadar gün geçti. Tekrardan bir retest. Artık son olsun diyelim. Umarız bundan sonrasında pozitif bir şekilde aşağı doğru Ethereum'un yükselişiyle, altların yükselişiyle özellikle devam eden bir grafiği izleriz. Isı haritamıza baktığımızda ise yataydık. Çok fazla bir hareketliliğimiz yok. Şöyle bir haftalık bakacak olursak burayla ilgili de Aşağıda artık 50'lerde likidasyonlar vardı. Artık 50'ler falan bunları konuşmak istemiyorum. 60 küsürlerde vardı. Artık bunları konuşmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi yukarıya hareketlerle 69.600'deki bu likidasyonu kırdık. Artık yukarıya gidelim. ATH'ımızı yapalım. 80-85'ler. Sonra gelir alırız 60'ları. Bir %30'luk düzeltme yaparız. Tadından yenmez diyelim. Geçelim. Ve geldik balinalarımıza. Balinalarımızda biliyorsunuz 98'i geçtiğimiz hafta bir gün boyunca gördük ama ağırlıklı 97'deydik. Son 3-4 gündür de 96'da duruyoruz. 96'da bir değişikliğimiz olmadı. Şuradaki rakam 3. satırımızın 3 satırımızın toplamında biliyorsunuz bir eksilmemiz var. Onlar da hani 100 ve 1000 96 içerisinde pozisyonlarına devam ediyorlar. Buradaki eksilmenin de MT Gox'ın 1000 ve üzerindeki cüzdanlardan daha 100 ve 1000 arasındaki cüzdanlara yapmış olduğu Bitcoin ödemeleri olarak öngörüyorum. Çünkü buradan bir ekstrem değişikliğimiz olmadı. Fiyatımız yukarıya doğru hareketine devam ediyor. Devamında da umarız daha güzel günler olur. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bol yeşil güzel günler diliyorum. Bu arada 31 Temmuz'da Powell'ın konuşması olacak. Bizim için en kıymetli ne diyelim verilerden biri olacaktır. Bir de Powell'dan güzel şeyler duyarsak tadından yenmez. Powell'a kadar belki yatay seyirde devam edebilir ama ben bugün cidden bir pozitiflik içerisindeyim. İnşallah yanılmayız diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.